İlk düdüğü bekliyoruz. İlk düdük geldi. Düzeltiyorum Sedat'ta. Sedat bıraktı. Kerim. Kerim geliyor. Kerim rakip yarası alanına girdi. Kerim vurdu. Yanda kaldı. Zatak şansı olabilir. Midas adına çıkarken ata. Emre harika pas Emre. İşaret geldi. Kerim vurdu. Top ağlarda 2-0 Kaan. Orta. Midas'ın işi zor gibi bu futbola bakılırsa. Şimdi Kaan'da. Kaan bir çalım. Kaan vurdu Salih. Ardından direkt kaptırdı bu topu. Kerim bıraktı. Kaan Çamkır. Kaan vurdu. 4-0 4. Kaptırdı bu topu. Kerim bıraktı. Kaan Çamkır. Kaan vurdu. 4-0 4 çevirdi Kaan'a. Kaan sol çapraz, Kaan vurmadı. Açtı önünü Kaan. Bir fake daha. Kaan vurdu. Son ana kaptırdı. Yine de Kaan'da kaldı top. Kaan çekti sağına. Yine Kaan'da. Kaan iyi pas. Yunus Emre. Yunus Emre tam köşeye. Kaptırdı. Yine de Kaan'da kaldı top. Kaan çekti sağına. Yine Kaan'da. Kaan iyi pas. Yunus Emre. Yunus Emre tam köşeye. Araya girdi Tunağan. Ayhan'dan önce Savaş. Yeniden Tunağan'da Kerim'le oynadı. Kerim parlayan. Kerim. Kerim harika pas Kaan'a. Kaan bir gol. Burak. Sedat kazandı. Burak dokundu. Gole geliyor Burak. Karşı karşıya. Burak sıyrılamadı Hasan. Hasan kurtarıyor. Hemen kullanıldı. Savaş geliyor. Savaş'ın pası çok iyi. Top ağlarda. Hemen kullanıldı. Savaş geliyor. Savaş'ın pası çok iyi. Top ağlarda. Rahat geçiyor. Bir takım adına 8 geliyor. 8 geldi Savaş. Deniz'in asisti, Savaş'ın golü. Bir kafa direk ve Salih. Deniz ara pası, milimetrik bir pas. Yunus Emre çevirdi. Ceza sahasında Tunan çıktı şimdi. Oynadı Yunus Emre ile. Bıraktı Deniz'e. Deniz. Deniz topukla. Kadir iste. Yeniden Tarık düşüncesi kaybetti. Yunus Emre kazandı. Savaş ikili mücadele. Savaş önünde kaldı. Ona geliyor. Savaş.